Ramazan öncesi denetime geldik.
iki yüz elli gram.
Evet. iki yüz elli gram. iki yüz altmış dokuz.
Tamam, hepsi uygun abi.
Tamam, hepsi uygun.
Teşekkür ederim. Zemine temas etmeyecek şekilde böyle altından paletle böyle yüksek bir... Şu anki bu sizin yaptığınız uygulama hijyen açısından, e, halk sağlığı açısından gayet uygun, güzel. Şu çöp kovalarını yine aynı şekilde kapaklı olsun.
Yok iyi. Ekmek üretim. Tamam. Bunlar da üretime hazır. O da normal. iki yüz elli gramlık olan abi. Evet. üç yüz yetmiş gramlık susamlı tekli pide otuz liradan vereceksin.
Peki otuz lira.
Yumurtalı Ramazan pidesi abi yedi yüz gramlık altmış liradan vereceksin. Tamam. Eline ulaşır.
Bir hijyen, hijyen kontrolü de yapalım.
Hı hı. Yok, içi boş, temiz ya. Abi hijyen kurallarına dikkat edelim.